Dikdörtgenin tanımını yapacağız çocuklar. Yunus, Feyza, Abdullah, Betül, Furkan ve Seçil. Tanımlar mısınız dikdörtgenin?
Dikdörtgenin dört kenarı vardır. Bir, iki, üç, dört.
Karşılıklı kenarları nasıldır?
Kenarları birbirine eşittir.
Göster. Üst kenar, alt kenara eşit, yan kenarlar birbirine eşit.
Bir,
Evet. Dikdörtgenin
dört açısı vardır. Bir, iki, üç, dört.
dört. Evet.
Dikdörtgenin iki yüzü vardır.
Hayır, hayır. Dört köşesi vardır.
Dört köşesi vardır.
Bir.
İki, üç, dört.
Evet. Sıra sizde. Evet. Bir dakika.
Dikdörtgenin
Sümeyra, Mehtap, Sıla, İsmail ve Er, Er, Emre. Evet, dikdörtgenin
Dikdörtgenin dört kenarı vardır. Bir, iki, üç, dört.
karşılıklı kenarları nasıldır?
Birbirine eşittir.
Evet, üst kenarla alt kenar, yan kenarlarda birbirine eşit. Evet, kaç köşesi vardır?
Dört köşesi vardır.
Göster.
Bir, iki, üç, dört.
Kaç açısı vardır?
Dört açısı vardır. Bir, iki, üç, dört.
Evet, teşekkürler. Siz
Dikdörtgenin dört kenarı vardır.
Pınar, Gökçe ve Erika.
İki, üç, dört. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Üst kenar, alt kenarlar eşittir.
Yan.
Yan kenarla yan kenar birbirine eşittir.
Evet, kaç köşesi var?
Dört köşesi vardır. Bir, iki, üç, dört. Dört tane de açısı vardır. Bir, iki, üç, dört.
Evet, teşekkürler. Aferin. Evet, Doğukan, Cem, Arif, Erhan ve Nisa.
Dikdörtgenin dört kenarı vardır. Bir, iki, üç, dört.
Karşılıklı kenarları,
Kenarları birbirine eşittir.
alt kenarla üst kenar, yan
Yan kenarla yan kenar birbirine eşittir.
kaç köşesi vardır?
Köşesi vardır. Bir, iki, üç, dört.
Kaç açısı vardır?
Dikdörtgenin vardır. Bir, iki, üç, dört.
Teşekkürler. Çok sağ olun.